Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Sabah suyundayız. Seyit Macik'le
Güzel yiyor.
evet turna almışız.
Aynen turna. Güzel oldu.
Abi senin ipin arkasında. Senin kamışın ipin arkasında Seydan abi.
Yap.
Kamışı toplasana şeyi.
Abi.
Abi kaldıramadım, kamışı kaldır. Dur. Dur.
Altından mı kaldı? Nerede? Altta mı?
Geç tarafına.
Çok güzel balık. Çok güzel balık.
Yani Seydvan varsa balık vardı.
Tabii. Tabii.
<laughs> Klasik reklamımızı yapalım. Clipper'la alacağım şey.
Abi sen.
Acele etme. Acele etme.
Sen buraya yanaştır.
Biraz daha yorulsun. Az önce vuruş yapmıştı. Bindirememiştim.
Ayın kaçı bugün?
Aynı. Ha bugün ayın. Dur. Eline dikkat et, yine sana batmasın. Tamam.
Ha.
Çıkar.
Ey maşallah.
Aa, gel abi.
Nasıl balık?
Çıkar biraz daha kıyıya. Biraz daha kıyıya çıkar. Tamam. Tamam. Fazla hayvan zarar görmesin. Salımını yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Seyit Jig'le aldık.
Açayım mı?
Çırpınmasın hayvan, fazla darbe gör. On tak. Clipper kalsın ağzında. Bir şey olmaz. Eline dikkat et. Ben şeyi getiriyorum.
Pense var mı?
Dikkat et eline.
Abi dikkat et.
Asiste dikkat et. Onda mal serttir. Abi şunu tutacağım bir dakika. Ben klip şeyi getireyim.
Gel Haydar gel. Gel.
Çıktı abi, çıktı.
Gel sal kardeşim gel.
Abi bu.
Bir poz ver çekeyim bir tane.
Tamam.
Ey maşallah. Yavruya bak. Evet arkadaşlar.
Bak buraya. Sidar abi.
Aa.
Dur. Sakin. Videoda mısın abi?
He?
Videoda mısın?
Videodayım abi.
Arkadaşlar bizim için limitlerin hiçbir önemi yok. Bizim için artık racon bitmiştir. Gönül ister daha büyükten.